Merhabalar sevgili kombi kullanıcıları. Sivas Kombi Servisinden hepinize sevgi dolu selamlar gönderiyorum. Yine bir kombi bakımındayız. Değerli kombi kullanıcıları. Baymak Eco 4 kombimiz. Kombimizde sıcak su sorunu var. Plaka tıkalı. Bir de kombimizin görmüş olduğunuz bloğun altında kaçak var. Genelde bu plastik bloklarda doldurma musluğunun üst tarafında kronik sıkıntı var. Bu kombilerde, buna benzer plastik bloklu kombilerde kaçırma oluyor genelde. İşte içten çatlak olabiliyor. İşte, yani bu sağ blok diyoruz bunlara. Sağ blokta genelde komple sağ bloğu değişiyoruz. Genelde bunlarda kronik sıkıntı oluyor. Baymak kombilerin o plastik bloklu olanlarında. Aristonlarda var bu. Diğer kombilerde de var. Birkaç kombi işte çeşitlerinde. Bu kaçağı gidereceğiz. O bloğu, sağ blok değişecek sevgili kombi kullanıcıları. Daha önce servis arkadaşlar gelmişler. Ama kaçak devam ediyor. Kombi kullanıcısının işte mağduriyetini gidereceğiz. Kombi bakımı yapacağız. Arızayı gidereceğiz. İşte petek temizliğinde kombi kullanıcısına öneri sunduk. Kabul ettiler. Biz de petek temizliği yapacağız sevgili kombi kullanıcıları. Yani önemli olan geldiğinizde bakıma çözüm üretmek. Yani arızayı gidermek. Bakım istiyorsa bakım yapılacak. Peteklere işte bakacaksınız, kontrol edeceksiniz. Ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Evimizde bulunan bu kombi cihazları çok önemli. Ki işte bakımları ihmal edilmemesi gerekiyor. Allah esirgesin, içerisinde elektrik var, su var, doğalgaz var. Yani es geçmemek gerekiyor. İşte kışın mağdur olmamak için işte peteklerde olsun, sıcak suda olsun sıkıntı yaşamamak için bu kombi cihazlarının bakımlarını ihmal etmemek gerekiyor. Yani bakım yapıldığı takdirde hem arızanın önüne geçmiş oluyorsunuz, cihazın ömrünü uzatıyorsunuz. Artı performans açısından da size kolaylıklar sağlıyor yani ısınmada. Bakımdan sonra ne olur? Performans açısından kombiniz güzel çalışır. Artı tasarruf edersiniz. Hem de rahat bir şekilde ısınırsınız. Bu gibi cihazların bakımlarını ihmal etmemek gerekiyor.
İşte yılda bir kombi bakımı, yılda bir petek temizliğini kombi kullanıcılarına öneri sunuyoruz. Yani biz çoğu genelde bakıyoruz, yani bu Türkiye genelinde de var. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl kombiyi kullanıyor. Bakım yaptırmıyor. Hatta bir şey olmaz ki. Ki devam ediyor yani bir şey olmaz diye diye. En sonunda pahalı parçalar değişebiliyor kombinin içinden. Bu parçalar da kışın ortasında sizi sıkıntıya sokabiliyor. İşte ana kazan delinmeleri, pompalarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. İşte fanda sıkıntı yaşanabiliyor. Veya işte yoğuşmalı kombilerin fanları çok pahalı. Bunlarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Nasıl ki arabamızın bakımlarını ihmal etmiyorsak, işte kombilerimizin de bakımını kesinlikle ihmal etmeyelim sevgili kombi kullanıcıları. Yani kışın mağdur olmamak için, ısınmada sıcak suda sıkıntı yaşamamak için kombi bakımlarınızı ihmal etmeyiniz. Sevgili kombi kullanıcıları, kombimizin arızasını giderdik. Bir kaçağımız vardı, kaçağı giderdik. Ondan sonra diğer arızalar giderdik. Şu an kombimizin yanma odasını temizlendi. Fanı söktük, temizledik. En son genleşme tankımız kaldı. Genleşme tankına da bir bar hava vuracağız. Şu an genleşme tankına hava vuruyoruz. Genleşme tankına hava vurduktan sonra değerli kombi kullanıcıları, kombimizin işte kapaklarını kapatacağız. Son kontrollerini yapacağız. İşte gaz kaçağı var mı? İşte su kaçağı var mı? Bunları yaptıktan sonra test edeceğiz. Çalışacağız. Kombi kullanıcısı müşterimize teslim edeceğiz. Sevgili kombi kullanıcıları. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgili kombi kullanıcıları, Sivas Kombi Servisi olarak Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar diliyorum.